Merhaba dostlar, bu site ile isterseniz ücretsiz, isterseniz ücretli bir şekilde Instagram, TikTok takipçilerinizi arttırabileceksiniz. Nasıl olacağını hemen sizlere anlatıyorum. Ben size bir link verdim değil mi? Açıklamadaki linkten hagimedya nokta com'a gelerek arkadaşlar buradan gelip siteye kayıt oluyorsunuz. Kayıt olduktan sonra dostlar, yani kesinlikle unutmayacağınız bir şey yapın. Giriş yapıyorsunuz. Örnek olarak ben şu anda hesabıma giriş yapıyorum ve bedava takipçi almayı göstereceğim. Giriş yaptıktan sonra hesabımda yaklaşık altı bin T L yakıp bakiye var arkadaşlar. Evet, dilerseniz ücretsiz bir şekilde alabiliyoruz. Fakat ben nasıl ücretsiz bir şekilde alacağım değil mi? Yani ücretli alabiliyoruz da nasıl ücretsiz alıyoruz? Hemen size onu göstereceğim. Beni iyi dinliyorsunuz. İlk olarak ücretsiz göstermeden önce lütfen sabretmenizi istiyorum. Bakın ben size burada yön-, yöntemleri gösteriyorum. Ücretsiz nasıl yapacağınızı anlatmaya çalışıyorum. İyi dinleyin. Kısa bir duyuru geçmem gerekirse buradan isterseniz para verip hesap satın alabilirsiniz. dört yüz lira, sekiz yüz lira, elli bin, yüz bin takipçili hesap. Ya da buradan istediğiniz paketi alabilirsiniz. Instagram garantili takipçi paketi fiyatları gördüğünüz gibi on iki lira, gayet uygun. Yani bin takipçi on iki lira, üç yüz altmış beş gün boyunca garantili paketler. Peki ben para vermek istemiyorum, nasıl ücretsiz alacağım diye soruyorsanız arkadaşlar, hemen size bunu açıklayayım. Buradan bakiye yükle kısmı var değil mi? Evet, bakiye yükle, yükle kısmı var. Şimdi iyi dinliyorsanız beni iyi dinlemeden bir şey yapmayın, yoksa olmaz. Buradan dilersen, hani pa-, burada bakiye var ya, bakiye yüklemek istersen dilersen kredi kartı, banka kartı ile Shopier desteğiyle güvenli bir ödeme yaparsın. İstersen buradan havale ile gördüğünüz gibi bu hesaplara ödeme yaparsın. Papara ile ödeme yapabilirsin, ziraat ödeme yapabilirsin. Ya ziraatla gerek de yok da hani I B A N, bu I B A N'a ödeme yapabilirsin. Bunlara ödeme mi yaptın? Geliyorsun ödeme bildirim kısmından buraya istediğin, yani yüklediğin miktarı, hani sen kaç lira havale yaptın onu yazıyorsun ve kartı, örnek veriyorum. Ödeme yapan kişinin adı soyadı. Mesela Papara hesabın, Papara'dan mı ödeme yaptın? Senin adın ne? Onu yazıyorsun. Bu şekilde ödeme bildirim yapıyorsun ve para hesaba geliyor. Ödeme yaptıysanız en geç otuz dakika içinde. Fakat ücretsiz nasıl alıyorsunuz? Hemen onu göstereyim. Buradan ücretsiz bakiye kazana basıyorsunuz. Ücretsiz bakiye kazana bastığımız zaman arkadaşlar diyor ki sen YouTube'da en az yüz abonen varsa ve bu yüz aboneyle birlikte bir sitemizi tanıtan video yaparsan sana beş lira para vereceğiz bakiyene. Fakat beş yüz abonen varsa on lira, bin abonen varsa on beş lira. Bu etkinlikten haftada bir defa yararlanabilirsiniz. Videoyu yükledikten sonra videoyu görevi yaptınız mı? Destek merkezine gelip burayı görev yaptım. Mesela örnek veriyorum. Bunlar çözümünü sıkıntılar vardı. Buraya işte yazıyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar sorunları çözebiliyorsunuz. Yani şey, yani bu sorunu, yani sorun diyorum, aklım takıldı az önce iki yazıdan dolayı. Dostlar, Yazı yazıyorsunuz görev yaptım diye, en kısa sürede onaylanıyor destek kısmında. Bu kadar basit bir şekilde. Servis listesi her şey burada gözükmekte. Sözleşmeler, sık sorulanlar her şey burada. Yapılan siparişler vesaire burada görebiliyorsunuz. Bu kadar basit bir şekilde takipçi arttırabiliyorsunuz. Allah'a emanetsiniz dostlar. Ben size göstermeye çalıştım. Bu kadar basit bir şekilde takipçi arttırabilirsiniz. Ücretsiz ve ücretli olarak. Dilersen ücretli, dilersen ücretsiz takipçi arttırabilirsin. Peki ücretli nasıl arttıracağız? Sen Instagram garanti takipçi paketi yani almak mı istiyorsun? Geliyorsun buraya, örnek veriyorum Hagi Media adlı hesabına, Instagram hesabına göndermek istiyorsun. Fakat bu hesabın herkese açık olmak zorunda. Takipçi gönderdikten sonra hesabını gizli yapabilirsin. Daha sonrasında minimum elli takipçi göndereceğimizi söylüyor. Biz buradan örnek veriyorum elli takipçi elli kuruşa falan verebiliyoruz. bin takipçiyi on iki liraya alabiliyoruz. Bu şekilde kolay bir şekilde alabiliyoruz.